Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mac and cheese yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz beş yüz gram bukle veya dirsek diye adlandırılan makarnamız, sekiz yüz miligram sütümüz, dört su bardağı su, bir buçuk su bardağı cheddar peynirimiz, bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tatlı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı ekmek kırıntısı, muskatımız. Muskatı çok az rendeleyeceğim. Tadını beğenmeyenler kullanmayabilir. iki yemek kaşığı da sıvı yağımız var. Şimdi makarnamızı pişirmek için ocağa gidiyoruz. dört su bardağı suyumuzu ilave ediyorum. sekiz yüz miligram sütümüz, bir tatlı kaşığı tuz, karabiberimiz bir çay kaşığı, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ. Çok az muskat rendeleyeceğim. Sütümüz kaynamaya başladı. Şimdi makarnamızı da ilave ediyorum. Makarnamız iyice sütünü içine çekene kadar, yumuşayana kadar bekliyoruz. Arkadaşlar makarnamız sütünü çekti. Şimdi cheddar'ını ilave edeceğim içine. Şimdi ekmek kırıntısını ilave ediyorum. Arkadaşlar mac and cheese'imiz servise hazır. Afiyet olsun.